Merhaba değerli izleyiciler, yine muhteşem videoyla sizlerleyiz. Büyük bir izleyici ve hayran kitlesine sahip olan, herkes tarafından beğenilerek izlenen Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan kendi hesabında yaptığı aşk dolu görüntüleriyle seyirci karşısına çıkıyor. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan oynadıkları dizilerle gündeme geldiler. Şimdilerde Kızılcık Şerbeti adlı dizide başrolü oynayan Sıla Türkoğlu kendi hesabında yaptığı muhteşem paylaşımlarıyla gönülleri fethetmeye başladı. Büyük bir izleyici ve hayran kitlesine sahip olan, her bir paylaşımı beğeniyle izlenen Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel paylaşımlar, özel görüntüler sizler için. Değerli izleyiciler, böyle güzel videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.